World Peace T V Nöropsikoloji programından herkese merhaba. Bugünkü programda güncel literatür ve veriler eşliğinde politik liderlerin nöropsikolojisini değerlendirmeye çalışacağız. Acaba bizim politik liderlerde karizma ve karakter olarak algıladığımız şeyler bazı nöropsikolojik bozuklukların semptomları olabilir mi? Birkaç bölümde tartışmayı düşündüğümüz bu programın ilk bölümüne başlıyoruz. Politikacılar güçle iç içe yaşadıkça beyinlerinde bazı belirgin değişimler ortaya çıkar. Bu değişimlerden biri narsistik eğilimlerin giderek artmasıdır. Narsisizm yalnızca psikolojik bir kavram değil, aynı zamanda nörobiyolojik bir durumdur. Beyinde özellikle orbitofrontal korteks, anterior cingulate korteks ve prefrontal bölgelerdeki aşırı uyarılma, kişinin benlik algısını abartmasına neden olabilir. Bu bölgeler, öz farkındalık, empati ve sosyal yargılarla ilgilidir. Politikacılarda bu sistemlerin zamanla ödül temelli motivasyonla birleşmesi, kendine hayranlık davranışlarının ortaya çıkmasına neden olur. Beynin ödül sistemi özellikle dopamin üretimine dayanır. Dopamin, başarı, onay, takdir gibi durumlarda salgılanır ve bireyi bu durumu yeniden yaşamaya teşvik eder. Politik liderler alkışlandıkça, övüldükçe, desteklendikçe bu nörokimyasal sistem daha da aktif hale gelir. Bu da bir tür psikolojik bağımlılık yaratır. Zamanla bu liderler sadece halkı için değil, içsel olarak yeniden ödül almak için sahneye çıkarlar. Halkın onayı artık bir hedef değil, bir ihtiyaç haline gelir. Tarih boyunca pek çok liderde bu durumun izleri görülmüştür. Örneğin Benito Mussolini ilk yıllarında İtalya'yı modernleştirme amacı güderken, sonrasında kendisini Roma İmparatorluğu'nun yeniden doğuşuyla özdeşleştirdi. Bu özdeşleşme süreci konuşmalarına, beden diline, hatta kıyafet seçimlerine kadar yansımıştı. Aynı şekilde Adolf Hitler, Almanya'nın ruhani lideri gibi davranarak kendisini halkın kaderiyle birleştirdi. Mein Kampf adlı kitabı yalnızca politik vizyon değil, aynı zamanda patolojik bir benlik algısının yansımasıdır. Bu eğilim yalnızca tarihin otoriter figürlerinde değil, çağdaş liderlerde de gözlemlenmektedir. Sosyal medya çağında liderlerin kendi imajlarını kontrol etmeye yönelik takıntıları, narsistik eğilimleri daha da artırmıştır. Instagram, Twitter gibi mecralarda sıkça kendi görselini, alıntılarını paylaşan liderlerde öz yüceltme davranışları yaygındır.
Bu sadece bir iletişim stratejisi değil, aynı zamanda içsel bir yansıtmanın ürünüdür. Nöropsikologlara göre narsistik eğilimlerin nörobiyolojik temelinde erken yaşantılarında rolü büyüktür. Özellikle çocuklukta aşırı idealize edilen ya da tamamen ihmal edilen bireylerde narsistik yapı gelişebilir. Beyin, genç yaşta benlik değeri konusunda net sinyaller alamadığında aşırı telafi mekanizmaları geliştirir. Bu kişiler güçle karşılaştıklarında geçmiş yetersizlik duygularını bastırmak için benliklerini yüceltirler. Liderlik pozisyonu bu yüceltme süreci için ideal bir zemin sağlar. Amerikan Psikiyatri Birliği'nin A P A tanımına göre narsistik kişilik bozukluğu, abartılmış öz önem, hayranlık beklentisi, empati eksikliği, başkalarını kullanma eğilimi ve eleştiriye karşı aşırı hassasiyet ile karakterizedir. Politik figürlerde bu özelliklerin bir araya gelmesi, özellikle karar alma süreçlerinde ciddi sorunlara yol açabilir. Eleştiriyi saldırı olarak algılayan liderler, çevresine yalnızca onaylayan bireyleri toplar. Bu da bilgi akışının bozulmasına ve yönetim hatalarına neden olur. Bunun çarpıcı örneklerinden biri bin dokuz yüz seksenlerde Romanya'yı yöneten Nicolae Ceaușescu'dur. Ceaușescu'nun kişisel kültü öyle bir noktaya ulaşmıştı ki, ülke genelinde heykelleri dikiliyor, adeta tanrısal bir figür gibi sunuluyordu. Kendi karısını bile başkan yardımcısı yapacak kadar nepotik davranışlar sergileyen Ceaușescu, eleştiriye tamamen kapalıydı. Bu durum Romanya'nın içe kapanmasına ve ekonomik çöküşe neden oldu. Narsistik liderlerde empati eksikliği sık rastlanan bir özelliktir. Empati, beynin ayna nöron sistemleriyle ve anterior insula bölgesiyle bağlantılıdır. Bu sistemler sağlıklı çalışmadığında lider başkasının duygusunu hissedemez, anlayamaz ve önemseyemez hale gelir. Bu durum halkla olan duygusal bağın zayıflamasına yol açar. Empatisiz kararlar, sert ekonomik reformlar, baskıcı güvenlik politikaları veya savaş yanlısı eylemler olarak karşımıza çıkabilir. Narsistik liderlerin önemli bir özelliği de eleştiriye gösterdikleri sert tepkilerdir. Eleştiriyi kişisel bir saldırı gibi algılayan bu kişiler, medya ve muhalefeti düşman olarak konumlandırabilir. Bu noktada savunma mekanizmaları devreye girer. Yansıtma, küçümseme ve idealizasyon. Medyayı halk düşmanı ilan etmek, eleştirenleri hain olarak tanımlamak, bu savunma mekanizmalarının bir sonucudur. Bu tür liderlik tarzı yalnızca bireysel bir psikolojik sorundan ibaret değildir. Toplumsal hafızada izler bırakır. Çünkü bu tarz liderler halkı kendilerine bağımlı hale getirir.
Her başarı lidere atfedilir, her başarısızlık düşmanlara yüklenir. Böylece liderin benlik algısı ile halkın kolektif kimliği iç içe geçer. Bu süreç, Carl Jung'un gölge arketipi ile de açıklanabilir. Lider, toplumun bastırdığı arzuları ve korkuları temsil eder. Halk, kendi içindeki güç arzusunu lidere projekte eder. Bu psikodinamik süreç, yalnızca otoriter rejimlerde değil, demokratik sistemlerde de ortaya çıkabilir. Çünkü narsistik liderler genellikle karizmatiktir, etkileyici konuşur, güçlü bir vizyon sunar. Halk bu liderleri yalnızca politik figürler değil, birer kurtarıcı olarak görebilir. Bu noktada halkın duygusal ihtiyaçları ile liderin kişilik yapısı bir simbiyoz ilişki kurar. Siyaset bilimciler bu tür ilişkilerin sürdürülebilir olmadığını savunur. Çünkü narsistik liderlik yapısı kurumlara değil, bireye dayanır. Birey değiştiğinde sistem çöker. Demokratik gelenekler, kontrol mekanizmaları ve basın özgürlüğü bu tür liderlik biçimlerine karşı toplumun savunma hatlarıdır. Sonuç olarak politikada narsisizm yalnızca liderin kişisel bir özelliği değil, toplumun ruh haliyle, medyanın işleyişiyle ve halkın beklentileriyle de bağlantılıdır. Güçle temas eden beyin zamanla değişebilir. Ama bu değişim göz ardı edilirse hem bireyi hem de toplumu yanıltır. Bu ilk bölüm izleyiciye şu soruyu yöneltir. Yöneticiniz gerçekten ülkenizi mi temsil ediyor? Yoksa kendi aynasında büyüyen bir yansımayı mı? Bazı liderler toplumlarının kaderini belirleyecek kararları alırken olağanüstü bir soğukkanlılık sergiler. Ancak bu soğukkanlılık her zaman bir erdem değildir. Zamanla empati yoksunluğu, vicdan körlüğü ve duygusal kopuklukla birleştiğinde bu özellikler bir psikopatolojinin işaretleri haline gelebilir. Politikada sıkça rastlanan bir diğer nöropsikolojik yapı ise antisosyal kişilik örüntüsüdür. Antisosyal eğilimler, bireyin başkalarının haklarını önemsememesi, suçluluk duymadan zarar verme eğilimi ve duygusal soğukluk ile karakterizedir. Beyinsel olarak bu yapıların arkasında genellikle amigdala hacminde küçülme, prefrontal kortekste düşük aktivite ve serotonin, dopamin dengesizliği yatar. Özellikle amigdala, korku, suçluluk ve empati gibi temel sosyal duygularla ilgilidir. Bu bölgenin sağlıklı çalışmaması, bireyin ahlaki karar verme yetisini sekteye uğratır.
Tarihte bu yapının izlerini birçok liderde görebiliriz. Joseph Stalin'in döneminde milyonlarca insanın ölümüne yol açan kararları nasıl bu kadar kolay alabildiği uzun süre sorgulanmıştır. Stalin'in çocukluğunda yaşadığı şiddet, erken travmalar ve aşırı kontrolcülük, onun empati becerilerinin gelişmesini engellemiştir. Yakın çevresindekileri bile aniden tasfiye eden bu lider, yalnızca paranoid değil, aynı zamanda antisosyal örüntüler gösteren bir zihin yapısına sahipti. Benzer şekilde Kamboçya'daki Pol Pot rejiminde iki milyondan fazla insanın ölümüne neden olan uygulamalar, soğuk hesaplamalarla alınmış kararlardı. Antisosyal bireylerin en belirgin özelliği, kararlarının duygusal değil, araçsal olmasıdır. İnsanı hedef değil, araç olarak görürler. Politik düzeyde bu, insan hayatının değersizleştirilmesiyle sonuçlanır. Antisosyal kişilik özellikleri olan liderler genellikle son derece karizmatiktir. Yüzeyde sıcak ve etkileyici olabilirler. Ancak bu yapı, derinlemesine incelendiğinde sahte duygularla örülüdür. Ayna nöron sistemlerinde zayıflık, karşısındaki kişinin acısını gerçekten hissedememelerine neden olur. Bu da savaş, soykırım ve sistematik şiddet kararlarının kolaylıkla alınmasına yol açabilir. Bu tür liderlerin ortak noktası, güçle kurdukları ilişkinin patolojik düzeyde araçsallaşmış olmasıdır. Güç, onlar için sadece bir araç değil, neredeyse varoluşsal bir zorunluluktur. Her şey bu gücü elde tutmak ve artırmak için meşru hale gelir. Bu da ahlaki sınırların hızla aşılmasına neden olur. Antisosyal liderlerde sıklıkla görülen bir diğer özellik de sorumluluktan kaçma eğilimidir. Başarısızlıklar başkalarına yüklenir, hatalar inkar edilir ve vicdan azabı neredeyse hiç yaşanmaz. Nöropsikiyatrik açıdan bakıldığında bu bireylerde empatiyi yöneten beyin devrelerinin zayıf olduğu tespit edilmiştir. Özellikle anterior cingulate cortex ve orbitofrontal cortex gibi alanlar sosyal davranışları düzenler. Bu bölgelerdeki yetersizlik, kişinin sosyal normlara karşı duyarsızlaşmasına neden olur. Yapılan araştırmalar, yüksek liderlik pozisyonlarındaki kişilerin ortalama popülasyona göre daha yüksek düzeyde antisosyal eğilim taşıdığını ortaya koymuştur.
Bu kişilerin risk alma, stres altında karar verme ve manipülatif sosyal becerileri oldukça gelişmiştir. Ancak bu beceriler empatiyle dengelenmediğinde yıkıcı sonuçlar doğurur. Antisosyal liderlik yapıları sadece bireysel değil, sistematik sonuçlar doğurur. Toplumda korku kültürü oluşur. İnsanlar liderin öngörülemezliğine karşı aşırı itaat geliştirmeye başlar. Bu durum kolektif travmaya ve sosyal yıkıma yol açar. Çünkü insanlar artık hukuka değil, liderin psikolojisine göre yönlendirilmeye başlar. Bu bölümün sonunda sorulacak soru şudur. Bir liderin soğukkanlılığı seni güvende mi hissettiriyor, yoksa içindeki sesi susturuyor mu? Bugünlük bu kadar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinizle kalın.